Sevgili Neslihan Kılıç, sevgili Işıl Artvinli, Müge Ergüleç ve Aslıhan Canpolat, güçlü, kuvvetli alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Böyle hani biz yemeyelim ama hani çocuk yesin ve daha sağlıklı yesin olduğu için çok daha hassas anneler bu konuda. O yüzden çok şeffaf bir iletişim kuruyoruz.
Problemi bul, probleme çözüm üret diye. Bu çok doğru. İkincisi, yapılmış benzeri ürünler varsa.
Fakat hani biraz daha sanırım görselle hitap eden ürün eğer satıyorsanız insanlar gerçekten onu görmek istiyor. Yani işte üstünüze nasıl duruyor, elinizde nasıl duruyor.
Müşteri zaten iş bunu istiyor, müşteri bunu istiyor. Ben kabuğuma sığamıyorum artık, beni büyüt demeye başlıyor. O noktada zaten sizin bir atılım yapmanız lazım. Yapmazsanız geri gitmeye başlarsınız.